Ve diğer tüm arkadaşlarımızı da unutmadık. Yeni çekilişimiz var. Salı akşamı 5 kişiye çekilişle 96 BC hediye edilecektir. 5 kişiye 96 BC çekilişi için sadece yapmanız gereken iki şey var arkadaşlar. Çekilişe katılmak için 5 yeni arkadaşınızı kanalımıza abone yapmak.
Kanalımıza abone yaptıktan sonra arkadaşlarınıza bildirimleri açtırmak.
Son olarak kanalımıza 5 yeni arkadaşlarını getirenler, çekiliş için oyundaki adını ve idnolarını bu videonun altına yazmak. 96 BC kazananlar 24 Kasım Salı akşamı açıklanacaktır. Diğer yarışmamızda çekilişsiz kazanan birinciye 320 BC verilecek. Kısacası arkadaşlar, bize destek olanlar kazanma şansı yakalıyor. F12 SNOW kanalımıza destek vermeyi unutmayalım arkadaşlar.
24 Kasım Salı akşamı bir kişi 320 BC.
5 kişi 96 BC kazanacak.
Arkadaşı olmayanlar oyunda bayraktan da bulup getirebilirler. 5 arkadaşını getirip bildirim açtıranlar oyuncu ve aydınolarını yazsınlar. Abone sayımız arttıkça daha çok çekilişlerimiz olacaktır. Haydi arkadaşlar, durmak yok, çalışmaya devam ki.